Bugüne kadar bizler için vermiş olduğunuz bütün destekler için hepinizin huzurunda tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Değerli davetliler, değerli idareci arkadaşlarım, sevgili vatandaşlar, sevgili öğrenciler, Yiğityolu Mehmetçik İlköğretim Okulumuzun değerli idarecileri ve öğretmen arkadaşları, bugüne kadar sizi takdirle karşıladım. Her çalışmanızı da tabii ki biz desteklemek görevimiz. Orada bunun için oturuyoruz. Umarım tüm köylerin öğretmenleri, müdürleri sizin gayreti göstersinler. Ben sizi takdirle anıyorum. Zatınızda öğretmenlerinizi, öğrencilerinizi tebrik ediyorum. Şahsım ve Milli Eğitim adına sizleri kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim. Evet, bugüne kadar Sayın Müdürümüze tekrar teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar yaklaşık 2 yıllık zaman zarfında okulumuzun bu hale gelmesinde gerçekten çok büyük bir destek veren ve ta Ankara'lardan buraya kadar müsameremiz için buraya gelen misafirlerimiz var. Sayın Perihan Topal, eşim Mustafa Topal. Alkışlarınızı arz ediyorum efendim.